İsmail. Oğlum kardeşine bak. İsmail çatlayacak oğlum çocuk.
Bakıyorum ana.
Ersin yok ana. Ersin! Ersin neredesin kardeşim? Uzun zamandır yoktun sen ortalarda. Sen neredeydin ana?
Ben hep buralardaydım oğlum. Ersin ağlıyordu. Sen niye bakmıyorsun kardeşine?
Ben şeydeydim ana. Bahçeydim ben. Bahçeydim de.
Sen bana söz vermedin mi İsmail? Kardeşine ben sahip çıkacağım demedin mi?
Dedim. Dedim ama ben yapamadım ana. Siz gidince sen gittin, babam gitti. Ben yapamadım ana. Ben bir türlü olmadım. Hala da olamıyorum. Ana, hemen gitmesen olmam be.
Dünyanın kanunu bu oğlum. Aylık varmış bizim nasibimizde. Kardeşini bırakma sen. Birbirinize sahip çıkın emmi.
Ana gitme be. Ben olamıyorum ana. Siz gidince ben hiç olamıyorum ana. Gitme ana. Ana! Ana. Anam nerede? Ben neredeyim?
Ya çekmiyor ağzını kırdım telefonu.
Sadıç, hortlarda görünmüyor bu. Yakaladılarsa bunu. Hmm. Ya vurmuşlarsa?
Lan ağzın hayra aç Cemil. Allah korusun. Süleyman, gerçekten vurulmuş olabilir mi gülüm?
Hı? Ne bileyim ben Emin. Gidip bakmaktan başka çaremiz var mı? Bak bu saat oldu gelmedi. Yürün bakayım ona.
Ya hayır, nereye gidiyorsun be? Nereye gidiyorsun? Görmedin mi adamlar bize nasıl ateş ettiler? O fısmıştır bir yere. Ha? Saklanmıştır. Yarın çıkar gelir. Hadi biz gidelim bak, boş ver.
Olur mu öyle şey lan? Var mı bizim kitabımızda sadıcımızı arkada bırakıp gitmek sendi ya?
Hı, biz Ugu'dan korkak mıyız be?
Hiç.
Ayrıyeten insana tüfek çekmek ne Sadıç?
Hı.
Bak sopa çekersin anlarım. Taş atarsın saygı duyabilirim. Ama tüfek çekmek ne be? Ben vallahi daha fazla bu zorbalığa dayanamayacağım. Gideceğim dalacağım bak.
Hı, ben seni yalnız bırakamam Sadıç, ben de geleceğim.
Yürün lan o zaman ha. Ne olacaksa olsun yürü.
Hop, hop, hop. Nereye gidiyorsunuz siz? Canınızı mı susadınız? Her taraf domuz kapanı dolu.
Kimsin sen hemşerim?
Beri bak sen de bu adamlardansan hemen git sadıcımız geri getir. Yoksa yolumuzdan çekil bak.
Lan!
Hadi. Boğarız vallahi bak hepinizi. Bize buralarda ayı boğan derler.
Hmm. Tomtanın mobileti gibi tepinirin üstünüzde onu göre bak.
Benim alakam yok onlarla. Vallahi beni de mıhladılar. Arazilerine giriverdi hayvanlığım. Benim de bacağımdan vurdular. Topal kaldım.
Geçmiş olsun gülüm.
Siz onları tanımazsınız. Dört buçuk gel bunlar.
Dört buçuk.
Ye mi?
Uni lan.
Duymadınız mı hiç?
Ya.
Duymayın da zaten. Hatta hiç yaklaşmayın. Jandarmayı falan da karıştırmayın. Arkadaşınızı da merak etmeyin. Yarın salıverirler.